Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Umut'un yaptığı bana resmi yapacağız. Boş verin bu random şey yaptığım şey. Korkuyorum abi. <laughs> Çok cringe olmam değil mi lan? Acaba ne görünecek? Ne görünecek? Acaba ne görünecek? Ben miyim? Oha! Ananı satayım! Bu ne? Oha! Oha, çok güzel olmuş lan. Bu çocuk gerçekten çok iyi çiziyor. Bu çocuk gerçekten şey yapsa, sanat şeyi yap, sanat resmi yapsa abi herkes abone olur, prim kazar, çok ünlü olursun oğlum. Oğlum, bu ne? Oğlum çok güzel lan. Ben oho! Oğlum eline sağlık lan. Çok güzel olmuş. İlk defa ki böyle fan art yaptıklarını gördüm ilk defa bana. Ya hayır, ben istedim sadece. Kötü anlamda istemedim. Hani zorlamadım. Dedim ki DS halimi çizer misin? Umut da gitmiş çizmiş. Çok teşekkür ederim. Bu kadardı. Böylesine bir shorttu. Bakayım dedim. Çok güzel olmuş. Eline sağlık.